I'm tired of fitting in. Wanna do.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Biz gittikçe büyüyoruz.
Evet.
Kanalımız büyüyor sizlerin desteğiyle. Değil mi? 500 aboneye doğru gelmek üzereyiz. Bugün sizlerle birlikte kümesimizin haftalık temizliğini yapacağız. Ve kızımla birlikte yeni almış olduğumuz orada et tavuklarımız var. Hemen oraya bakalım. Bunların da kümes içerisinde güzel bir yer yapacağız onlara. Küçük bir kümes yapacağız. Tavuklarımız burada. Bunlar hepsi et tavuğu diye geçiyor. Bunlar fazla pislikle temas etmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Pisliklerle temas ettiği zaman ne oluyor? Hasta oluyorlar ve büyümüyorlar.
Evet, hasta oluyorlar. Hı hı.
Bunlar büyüyecek ve et tavuğu olacak bize.
Kalıyor.
Değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet. Bunlar yumurta için değil, sadece et için beslenen bir tür. Gel bakalım. Şimdi kümesimiz içerisinde yapacağımız yere bakalım. Buyurun. En son temizlediğimizde bu zamana kadar bir haftalık bir süre var. Süre geçtiğinden dolayı buralar tamamıyla geri kirlendi. Bizler de karar verdik Umay'la beraber hem buraya, bu alana et tavuklarımızın yerini yapacağız. Altı telli bir şekilde maksat kendi pislikleriyle temas etmesin ve kendine zarar görmesin.
Evet.
Ve genel olarak bu temizliğimizi yapacağız. Diğer tavuklar için sağlığında da bizim için önemli. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Şimdi biz başlayalım mı yavaştan böyle? Önce etrafı temizleyelim. Daha sonrasında kümesimizi yapalım. Küçük bir kümes. Et tavuklarını. Ondan sonra bakarız nasıl güzel olacak mı, güzel olmayacak mı?
Mesela ne olur biliyor musun?
Nasıl olur?
Ne olur biliyor musun? Buraya temizleriz.
Hı hı.
Buraya bir tane taş üstleri düzeriz böyle üçgen gibi.
Tamam. Tamam.
Sonra temizleyip buraya bir şekil verirdik.
Buraya temizleyip şekil veririz değil mi? Bak olabilir. Güzel bir fikir.
Aslında şuralara bayağı biraz küçük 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 büyük gibi yaparız.
Oralara mı? Tamam. Peki burayı böyle mesela kapatsak telle. Alta tel yapsak. Mesela uzun uzun ayaklar yapsak.
Evet. Hem şöyle olur. Büyük tel alırız. Şu kadar.
Hı hı. Evet.
Şöyle düzeye yapıştırırız.
Evet.
Sonra şu uçlarını kesip böyle şekil veririz kalp gibi.
Evet. Oo, Umay'ın fikirleri çok güzel. Çok güzel Umay. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen dediğin gibi yapalım o zaman burayı. Gayet güzel olsun o zaman kümesimiz. Başlayalım. Biz başlıyoruz.
Arkadaşlar ilk olarak yeni yapacağımız etlik tavukların yerleri için, kümes için alt taban olarak bu şekilde bir profille çevrili. Üstlerine tel yaptığımız eski bir kapımız vardı.
Evet.
Bunu alta kullanacağız. Hemen yanlarından 2 adet 80 santim 85 santim arası bir taraf meyilli olduğu için ayarlayacağız. Bunu yerine montalayacağız. Daha sonrasında hemen kenarlardan, bu tarafta da çünkü çinko olduğu için her iki taraftan. Sonra iki tarafımız kalıyor bizim kapatmamız için. Onun için de bir tel yardımıyla etrafını çevireceğiz. İlk olarak 80 santimden bir profil keseceğiz. Daha sonra bu kestiğimiz profili yerine kaynatacağız. Yapmış olduğumuz kapının üzerinden. Daha sonrasında kümesimizin alt tarafı yapılmış olacak.
Evet.
Tut bakalım. Bakalım kızım. Evet, nereden tutuyorduk? Göster bakalım.
Şuradan.
Evet. 80 santim burasıymış. Hemen.
Burada 9 metre.
9 metre mi? Oo, çok metreymiş ha. Evet, şimdi alalım bunu. Teşekkür ederim.
Bunlar ben göstereyim mi?
Bir saniye. Buyur.
Mesela
Hı hı.
şu yeri gösterdim ya, ondan 3 metre gibi olacak.
Evet, 3 metre gibi olacak. Şimdi ben bunu keseyim, tamam mı? Hemen gel bakalım Umay. Sen çık bakalım. Şimdi burada artık güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Biraz daha ileri gider misin buraya?
Ne kadar gideyim ben? Annemin yanına kadar gideyim mi?
Evet evet.
Annemin yanına gidiyorum.
İspirelle kesim yaptıktan sonra kesinlikle bu şekilde bırakmıyoruz. Çünkü basma yeri burada olduğu için yanlışlıkla biri gelir yerde olduğu vaziyette üzerine basar ve çalıştırır. Olası bir tehlikeleri bize çıkartır. Karşımıza gelir. Bu boyda hemen içeride de yerinde de gösterelim. Ebat olarak bu şekilde zaten alt kısmından bir 10 santim kadarını bir boşluk bırakacağız. Çünkü dışkılarını yaptıkları zaman alta dökülsün. Üzerinde kalmasın. Tel arasından aşağı dökülerek kendilerinin sağlığı ve daha çok büyümelerini sağlayabiliriz bu şekilde. Diğer parçamızı da aynı ölçüde keseceğimiz için ekstra bir metre kullanma ihtiyacı duymuyoruz. Çünkü kestiğimiz parça üzerinden de kendi ölçüsünü çıkartabiliriz buradan. Bu şekilde çizdiğimiz zaman bu mesela bundan bir işimiz kalmıyor şu anda. Yine aynı şekil bir taraftan kendi ayağımızla basacağız. Kaymasın diye. Elimizde iki adet profilimiz mevcut. Dilerseniz şu anda gidip montajını yapalım. Hemen buradan kapımızı alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapacağımız için hemen alt kısmı bu kadar ölçülerde olacak. Çünkü altta mesela tuvaletlerin yani dışkılar olduğu zaman biz bunu süpürge yardımıyla alttan rahatlıkla alabilelim diye biraz yukarıda yapacağız. Görünüş olarak da bu şekilde. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu aynı bu şekilde bir kütük yardımıyla, kütüğün desteğiyle buraya montalayacağız. Daha sonrasında kesmiş olduğumuz profilleri ayak olarak kullanacağız. Evet. Şimdi diğer köşesini yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi telleme işlemimize geçtik. Burada çok güzel bir telleme yapmamız lazım. Çünkü aralarında boşluk kalmaması lazım. Ve tellerimizi de boşa harcamamamız lazım. Harcamamamız lazım. Buradan ne kadar sıkı bir şekilde yaparsak o kadar bizim için daha iyi olacak. Gergin olduğu zaman çok fazla bir oynaması kalmaz.
Tamam, çok güzel.
Ayşe ablanın yanına git. Dur böyle, tamam mı?
Kümesimizin son haline gelmiş bulunmaktayız. Son bir duvarımız kaldı. Bugün konuklarımız da var aslında. Umay'ın kuzeni Ayşe ve Defne var. Bay bay yapalım hadi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize yardıma mı geldiniz?
Evet.
Yardım edeceksiniz. Evet. O zaman bana bir vida verir misiniz? Önce Ayşe'de sende var mı vida? Oo, teşekkür ederim. Bir tane Ayşe'den alalım, bir tane Umay'dan alalım, olur mu? Evet. Umay, bir tane vida alabilir miyim? Kümes çok güzel yaptık değil mi?
Evet.
Sen biraz hastasın ama yine de bana çok yardımcı oldun.
Harika, güzel oldu.
Evet.
Korkma Defne, tamam mı?
Ayşe, vida alalım.
Yok yok. Evet.
Teşekkür ederim. Hop. Bunu iyice bir gerdirelim. Evet çocuklar, anlatın bakalım.
Yok yok.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi mi?
İyi gidiyor.
Ver bakalım. Siz ne yaptınız? Neler ettiniz? Neredeydiniz?
İçerideydik.
İçeri mi gittiniz?
İçerideydik, oynuyorduk.
Evet. Arkadaşlar, Umay normalde yanımızdaydı. Bize biraz yardımcı oldu. Sonra hem biraz kendisi rahatsız, hasta. O yüzden ve Ayşe geldi, kuzeni. Ayşe ve Defne. Onunla zaman geçirmek istedi. O yüzden içeri gitti. Bütün işi babaya bıraktı. Değil mi? <laughs> Bütün işi.
Ama sen çağırınca ben de geldim.
Evet. Evet güzel kızım benim. Teşekkür ederim. Ya siz olmasanız ben bu işleri bitiremezdim ama. Biliyor musunuz?
Evet. Zaten çabucak işlerimiz bitiyor böyle yapınca.
Evet. Evet. Yardımlaşınca ne olur? Yardımlaşma olursa bir iş yapılırken.
Hem neden o da?
Evet. Hem daha çabuk biter.
Hem birbirimize yardım etmiş oluruz, hem de çabuk çabuk yapmış oluruz, hem de işbirliği yapmış oluruz.
Evet. Evet. Değil mi Umay? Sen neler söylemek istersin? Senin de fikirlerini alabilir miyiz?
Mesela biz burayı Temizlerken başka günde benim dedim böyle kasayı alıp buraya çocukları koyup.
Hı hı. Evet. Evet.
Heh.
Mesela bu kasadan yer yaptığımızda mesela sen fikir sundun. Ben de sana bu konuda destek oldum. Doğru mu?
Evet.
Evet. Vida alalım. Kızlar. Birer tane vida alalım. Ama büyük vidadan alalım.
Baba. Dede.
Evet.
Dede.
Efendim.
İki tane bir de kaldı. Sende kaç?
Evet.
Sende kaç?
Çok az kaldı değil mi?
Olay
Hava geldi hava. Anne.
Bu da benim kardeşim Muhammedcan. Genelde kamera arkasında durduğu için kendisi ilk defa bugün kendini gösterdi.
Benimki iki tane kaldı. Seninki? Evet, benimki iki tane.
Ben geçeyim oraya. O da bu konuda bana çok yardımcı oluyor.
Ama küçük kaldı.
Umay Defne'ye de versene bir tane.
Hadi.
Dayı Defne'den de isteyebilirsin.
Evet Defne, son bir tane de senden alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hemen bu da son vidamız.
Ayşe benimki kaldı.
Evet arkadaşlar. Kümesimizin son hali de bu şekilde. El birliğiyle yardımlaşarak da
Hepsini kolayca bitirdik.
bitirdik. Evet. Bu kızlar bana çok yardımcı oldu.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Her zaman bana <laughs> yardım etti.
Gidelim.
Evet. Şimdi en son bu fazla olan teli buradan kesmemiz lazım. Daha sonra tabi bize daha çok lazım olacağı için hemen kesmemiz lazım.
Evet, düştü.
Bu şekilde de fazla tellerini alıyoruz.
Bazı günlerde bize ihtiyacımız olabilir çünkü.
Evet. Evet. Siz bir şeyler anlatmak ister misiniz kızlar? Çünkü bugünün sonuna geldik.
Evet. Evet, bak.
Az kaldı. Bir şeyler söylemek ister misiniz mesela?
Yok. Mama, mama.
Evet. Sizleri dinliyorum.
Bugün günümüz çok güzel geçti ve yardımseverek iş yapmak çok iyi bir şey.
Evet. Umay. Evet. Oraya bakın bakalım. Ne diyorsunuz? Orada söyleyin bakalım. Ben de sizi duyayım.
Bugün günümüz çok güzel geçti ve günümüz işbirliğiyle geçti.
Evet. Ay, yay, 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 ay, yay,
İşbirliği demek herkese yardım ederek çalışmak demek.
Evet. Umay sen neler söylemek istersin bu yardımlaşmayla alakalı?
ay.
Sen de söyler misin oraya?
Mesela herkese yardım yapınca, öyle olunca herkes böyle kolay bitiriyor işini.
Evet.
Kolay bitirince yapamadığınız işleri bitiriyorsunuz.
Evet. Umay.
Ve bugünümüzün sonuna geldik.
Evet. Ne söylemek istersiniz?
Ve
Evet, ne söylüyorduk?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, videomuzu beğendiyseniz
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
videomuzu beğenip yorum yapıp eğer eksik gördüğünüz yerleri veyahut da çok beğendiğiniz yerleri yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bize abone olarak destek verebilirsiniz.
Bye bye.
Bye.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay yapalım Defne.